Evet, selam dostlar, hoş geldiniz. Bugün menüde ne var? Ulan bugün menüde katılmak gereken güzel bir testnet varmış da ta geçen Nisan'dan beri başlamış da bizim haberimiz yokmuş var. <laughs> Açıkçası katılan insan sayısını da şuradan görüyorsunuz. Burası neresi derseniz Layer 3. Bu projeyi görmemi sağlayan yer Layer 3'tü açıkçası. Bugün ne var Layer 3'te şöyle gideyim birkaç işlem yapayım diye bakarken ki Layer 3 ne diyen arkadaşlar olursa bununla ilgili kanalda da hani Layer 3 yazarsanız büyük ihtimalle çıkıyordur videolar. Airdrop aldık birinci sezondan, şimdi 2-3 falan devam ediyor. Ben hala yapmaya ara ara devam ediyorum Layer 3'ü. Güzel bir airdrop atmıştı. Belki yani Layer 3 airdrop'u için açıkçası hani çok böyle ümitli falan kovalamıyorum. Hem görev yapıyorum hem ağları test ediyorum. Arada böyle güzel testnetleri de karşımıza çıkarıyor bu Layer 3. Ne derseniz burada ta bakın bir yıl önceden zaten videosu var Layer 3 ile ilgili. Ne geri dönelim. Layer 3 ne işte görev falan yaptığınız bir yer aslında. Bugün ana sayfasına girdiğimde Superseed Testnet Campaign falan diye bir şey vardı. Ben dedim bu ne, bugün bunda hiç görev yapmamışım, bu nedir diye şöyle bir kurcalarken abi baktım çok güzel bir test etmiş aslında. Niye katılmamışız? Dediğim gibi ta Nisan'dan beri açıkmış ve bu ay sonu bitiyor gözüküyor buradaki tarihler doğruysa eğer. O yüzden hemen videoyu da atayım dedim. Siz de bunu izlediğinizde mutlaka süre bitmeden buradaki görevlerin hepsini yapmaya çalışın arkadaşlar derim size. Şimdi aslında tek tek ne yapılacağını, testnet nedir'i anlatmayacağım. Çünkü açıkçası Layer 3'te çok güzel burada görev görev şöyle birinci görevden başladığınızda son göreve gelene kadar, hatta en üçüncü aşamaya, bu üçüncü aşamaya geçecek herhalde o zaman. Ayın 31'inden sonra, çünkü görev devam ediyor üçüncü aşama diye. Okey. Buradaki süre yani ikinci aşamayı bitirme süreleri. O yüzden katılın derim. Şimdi neyse, işin özü dediğim gibi tek tek sayfaları göstermeyeceğim size. Ama buradan aslında Layer 3 üzerinden göstereceğim. Fakat önce tabii projeye geçmeden önce şöyle şeylerini de göstereyim. Hani Twitter sayfası falan filan var. 68K takipçisi var. Layer 3 falan takip ediyor. Efendime söyleyeyim, burada bilgiler paylaşmışlar. Ne yaptıklarını falan anlatmışlar. Hatta biliyorsunuz artık ben öyle uzun uzun neyi yapıyor ediyor falan kısmını geçiyorum. Şöyle güzel bir dokümanları var. MetaMask'a nasıl eklersiniz, network'ü falan, köprüleme nasıl yaparsınız, testnet'e nasıl katılırsınız gibi gibi aslında burada bütün bilgiler de var. Okumak isteyen arkadaşlara bu dokümanı da koyarım. Şimdi ağı nasıl eklerim derseniz biliyorsunuz Chainlist ağ ekleme yeridir. Buradan gelip işte Burayı direkt zaten linkini koyarım. Şuradan MetaMask'a ekle dediğinizde bunların kendi bir Sepelio ağı var. Superseed Sepelio diye. Bunu eklemeniz lazım. Normal Sepelio ile işlem yapamıyorsunuz. Bunların kendi ağları var. Onu ekleyeceksiniz. Şuradan MetaMask'a. Bunu zaten videonun altına koyarım. Zaten koymama bile gerek yok. Adamlar hepsinde, yani tek tek görevlerde ne yapmanız gerektiğini o kadar güzel burada yapmışlar ki. Hadi birincisinden girelim. Burada işte tanıtıyorlar. Bu arada görevlere geçmeden ya da buna niye katılalım kısmını geçmeden önce şurada şey yazmışlar. Girdiğinizde işte katılırsanız falan filan NFT alacaksınız, Titan rolü Discord'da alacaksınız falan filan. Büyük ihtimalle mainnet'e çıktıklarında da bu aldığımız NFT'ler ya da roller üzerinden bize bir airdrop atma ihtimali var. Yani garanti airdrop'tur, şudur budur demiyor ama dediğim gibi rol veriyor, test NFT'si veriyor. O yüzden bunlar belki iş yapar. Ha, şu anda ben hepsini yaptım. Hala açık, alabiliyorsunuz. Dediğim gibi şu 31 Ekim'den sonra belki şu baştaki görevler kapanır mı fikrim yok. Ta Nisan'dan beri açıkmış gerçi hepsi. Her neyse, yani ödüllü ödüllü olma ihtimali yüksek. O yüzden bir de Layer 3'te yapıyorlar bunu. Gayet mantıklı katılmak. Gelelim o zaman görev görev yapalım. Burada tanıtıyor. Bakın şurada zaten diyor ki şeye git diyor, chain liste az önce açtığım yere bizim ağımızı ekle diyor. Bunu yapıyorsunuz. Çok basit zaten. Evet, şimdi gelin burada ne diyor? Onu yaptıktan sonra diyor ki tabii ki Sepelio'dan bizim ağımıza Ethereum at diyor. Yani test tokenleri bunlar hepsi tabii. Şöyle o siteyi de açayım size. Burada görev üzerinden anlatayım. Bu site gördüğünüz gibi Superseed sitesi. Burada elinizdeki Sepelio'yu hop geliyorsunuz bu adamların Superseed testnetine Ethereum olarak atıyorsunuz. Ben 0.3 Ethereum cüzdanımı bağlayıp Sepelio'dan bu adamların Sepelio testnetine gönderdim ve geldi. 3-5 dakika bile sürmedi. Aslında bunun tersini de yapın derim mutlaka. Hani görevde bu yok ama siz yine buraya geldikten sonra bir de Sepelio'ya bir kısmını geri gönderin derim. Bunu kapatalım şimdi, geri dönelim. Ne yapıyorsunuz? Bunu yapıyorsunuz, onaylatıyorsunuz. Sonra işte zaten Discord falan istiyor. İlla bunlara bağlanacaksınız. VPN'le onunla bununla çözersiniz. Ondan sonra işte Twitter'dan takip et diyor. İlk görev bitiyor arkadaşlar ve size şu görevi şeyi veriyor. Discord rolünü veriyor. Gördüğünüz gibi XP de zaten Layer 3 için gerekli bir şey. Hemen geri dönüyorum. İkinci göreve geçiyorum arkadaşlar. Çok basit yine. İşte burada şurada anlatıyor falan filan. Yine diyor ki bir isteğe bağlı koymuşlar bunu. İster yapın ister yapmayın ama ben yaptım. Yine aynı köprüleme sitesine gidiyorsunuz. Oradan köprü yapıyorsunuz. Ve bunlar da şöyle ufak ufak NFT'ler mintletiyorlar gördüğünüz gibi. Ama şu görevi yaptığınızda mintleyebiliyorsunuz. Yani bir önceki görevi yaptığınızda. Şuraya tıkladığınızda Open bilmem ne falan <clears throat> mint sitesine geldiğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi açılacak. Buradan yukarıdan cüzdanınızı bağlayıp bir tane NFT alabiliyorsunuz. Bakın aşama 1 NFT'si falan diyor. Kendi ağlarında bunu mint ediyorsunuz. Ben şu an basayım, vermez büyük ihtimalle bir tane aldığım için. Diyor ki hata veriyor. Ben aldım bunların hepsini yaptım. 46.000 kişi de almış gördüğünüz gibi.
Yani bunların ağında yapacaksınız bu NFT mintleme işini. Şuradan da açayım MetaMask'tan da. Bakın şurada Superseed Sepelio Ethereum diyor. Gördüğünüz gibi buraya birazcık Ethereum atıp test Ethereum'u Sepelio ağından. Daha sonra bunları mintliyorsunuz. Mintlerken çok çok ufak bir Ethereum fee'si alıyor açıkçası. Hani para bile değil. O yüzden gelip şuradan Start Mint'e basıyorsunuz ve cüzdandan onaylayıp bunu mintlemiş oluyorsunuz. Bu kadar basit, zaten bu görev de bitti. Gördüğünüz gibi. Hani üçüncüyü hızlı hızlı anlatayım gerisini. Burada ne varmış? Hoş geldin, 5 gittin, takip etmet falan filan var. Bunda bir cacık yok. Gördüğünüz gibi direkt bu görevi zaten yapabilirsiniz. 3'te hiçbir şey yok. Dördüncü görev neymiş? Burada yine isteğe bağlı bir köprüleme var yaparsanız. Evet, gelelim şimdi yeni bir site. Yine bunların sitesi, yani testnet'i Superseed testnet üzerinde çalışan bir site var. Burada da diyor ki ne sağla bize diyor? Likidite, USDC, USDT. Tamam diyorum kardeş. Tabii bunu yapmanız için arkadaşlar şöyle bir şey var. Buraya gittiğinizde bakın Bulut X falan sitesi. Bunların Discord'una gidiyorsunuz. Kendinizi doğruluyorsunuz. Daha sonra Faucet kanallarına şöyle ünlem Faucet yazıp <clears throat> MetaMask cüzdanınızı yazıp gönderiyorsunuz. Onlar da size Faucet gönderiyor. USDC, USDT, DAI, Ethereum falan Superseed testnet'i için. Yani bu tokeni almadan bu görevi yapamazsınız. Çünkü burada likidite sağla diyor. Dolayısıyla önce bunu yapıyorsunuz. Sonra direkt hatta bunu kapatayım. Direkt buradan devam edeyim. Bakın burada diyor ki gel bize işte likidite sağla. Faucet'inizi aldınız. Sonra hop yine burası siteye direkt buradan tıklayın. Evet tata zaten bakın bende de elimde az bir şey var. 10'ar tane yapmıştım. Yine 10'ar tane yapayım. Hani maksat işlem yapmış olmak için. USDC ve USDT'yi faucet'e aldığınızda geliyor. Gönder kardeş diyorsunuz. Buradan likiditeyi ekle diyorsunuz. Ondan sonra MetaMask'tan da onayı veriyorsunuz. Bakın zaten Superseed Sepelio üzerinde işlem yapıyoruz. Gördüğünüz gibi fee'ler zaten yok denecek kadar az. Onayla diyorum. İşlemi yaptım kardeş, gönderdim gönderdim diyor. Daha sonra onaylıyorsunuz ve son görevde de ne diyor? Git diyor bir USDC USDT arasında bir swap yap diyor. Okey diyorum. Oraya da tıkladığımda direkt sayfasını da açıyor. Hiç zorlanmadan. Geliyorum buradan efendime söyleyeyim USDT'yi seçiyorum. Buraya bir yazıyorum. Aşağıda USDC var zaten. Swap'a basıyorum. Yine confirm diyorum. Yine cüzdandan onayı verip işlemi bitiriyorum. Bu kadar basit. Yaptığım için yapmayacağım. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi bu görevde yaptım. Okey dedim. Olay bitti. Bu kaçıncı görevdi? Bu muydu bu? Bakayım. Evet, o buymuş. Beşinci göreve gelelim o zaman. Bu 4'tü 5. 5'te de arkadaşlar yine işte 3. aşamaya hoş geldiniz. 5 gittiniz ve şurada yine bir NFT mintletiyor. Burayı yine aynı daha deminki site gibi açıyorsunuz. Bu sefer farklı bir NFT var. Yine buradan mint işlemini yapıyorsunuz. Çok düşük bir ücretle, yani fee ödeyerek, zaten bakın price'ı 00 Ethereum. Gerçek para değil bu arada. Kimse yanlış anlamasın, bu videonun geneli hepsi test tokenleriyle yapılıyor. Gerçek sıfır para harcıyorsunuz. Gelip bunu mintliyorsunuz. Geri dönüyorsunuz. Görevi onaylatıyorsunuz. Bu kadar basit. Haydi anlatmışken hepsini anlatayım, aslında çok basit. Burada da yine mintleme var. Gelip mintliyorsunuz. Bu kadar basit bu görevi yapmak.
Bu görevde ne varmış? Bunda da mint vardı galiba. Evet, gördüğünüz gibi gelip şunu mint diyorsunuz. Bu kadar basit. Ve son görev. O da bugün geldi galiba bu görev de, ben bugün bunu görerek yaptım. Yine hoş geldin, 5 gittin. Yine bir istersen köprüleme yap kardeş diyor ve yine size bir NFT mintletiyor. Ve bakın karşılığında size bir şey rolü veriyor galiba. Bu neydi? Testnet Titan rolü veriyor Discord'larında. Çok bakın katılımcı falan filan genelde az. O yüzden hani bunu ben şimdi böyle anlattım hızlıca. Zaten çok da basit, hepsini burada linklemişler. Gayet tek tek tıklayarak sitelere gidebilirsiniz. Bundan sonra artık yeni gelen görevleri de hani Layer 3'te burayı şeye alın, sık kullananlara ekleyin. Oradan sonra artık her gelen görevi buradan yapmaya devam edin. Ta Nisan'da başlamış. Vallahi ben bugün fark ettim. Teşekkür ediyorum Layer 3'cüm. Güzel bir testnet, hızlı çalışıyor. Ağı mağı gayet hızlı çalışıyor projenin. O yüzden hani finalde bakarsınız mainnet'e geçerken bir cacık olur. NFT var diye kardeş al sana şu kadar token derler. Belli olmaz bu işler. Hissi kablel vuku, katılın yapın derim dostlar. Bu videoyu bu kadar olsun. Çok da uzatmaya zaten başka bir şeye gerek yok. Görevler çok basit falan filan. Bir bilgi alırsanız siz de bana bununla ilgili işte Telegram'dan, işte YouTube yorumlarının altından yazarsınız. Birlikte projeyi takip etmeye devam ederiz. Güzel bir testnet olmuş açıkçası, ben beğendim şahsen. Keyifli. Ne yapıyorsunuz o zaman dostlar? Güzel böyle testnetlerimiz oldukça katılıyoruz. Ben de gördükçe size atıyorum. Belki fark etmeden size de onlarca dolar kazandırma şansım oluyor. Siz de bunun karşılığında şu kanala bir abone, beğen ol falan filan artık el klasiko şeyler. O yüzden geçiyorum. Hadi bakalım, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.